Çok değerli Seni Seçtim takipçileri, bugün sosyal demokrasi gündeminde konuğumuz Mert Eker. Sevgili Mert, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum Sayın Hocam. Herkese de selamlar bu sıcak pazar gününden.
Çok teşekkür ederim bu arada bugün bu kıymetli vaktini bize ayırdığın için değerli bir konuyu beraber istişaresini edeceğiz seninle.
Buldum Sayın Hocam.
Bu arada
Evet.
harika. Şimdi bazı merhabalar var, onları paylaşıyoruz biliyorsun. Kimler bizle, kimler değil. İlk başta Hazal heyecanla bekliyorum dedi. Valla sevgili Hazal, çok bekletmedik umarım. Artık zaten buradayız ve beraberiz hep beraber. Geldiğin için teşekkür edelim. Mert bakalım ne anlatacak diyor. Biz de merakla bekliyoruz Mert'in ne anlatacağını. Cebeci evlatı Mert selam, başkanım saygılar demiş. Valla güzel, çok samimi bir ortamda bugün takipçilerimizle beraber aslında çok değerli fikirlerini dinleme fırsatı bulacağız. Evet sevgili Mert, öncelikle konumuz sosyal demokrat gençlik politikaları nelerdir? Yani gençlik politikasını sen nasıl tanımlıyorsun? Bizle paylaşır mısın rica etsem?
Tabii ki tekrardan herkese merhabalar. Gençlik politikaları dediğimiz zaman en sade haliyle şöyle tanımlayabiliriz aslında. Genç bireylerin eğitimden istihdamına, kültürden sağlığa, siyasetten demokratik katılıma kadar yaşamın her alanında güçlenmesini, eşit fırsatlara sahip olmasını ve aktif yurttaşlık bilinciyle topluma kazandırılmasını hedefleyen politikalardır. Gençliği sadece hedef kitle olarak bir dar anlamda görmek yerine aslında gençler sadece yarının liderleri değil, bugünün de ortakları ve söz sahipleridir. Gençlik politikaları sadece korumaya değil, güçlendirmeye, özneleştirmeye ve sosyal adalet içinde desteklemeye yönelik olmalıdır. Gençlik politikaları neden önemlidir? Aslında bu husus bizim için en kıymetlisi.
Değil mi?
Birinci olarak Türkiye gibi genç nüfus potansiyeli çok fazla olan ülkelerde gençlerin karşılaştığı eğitimde fırsat eşitsizliği gibi, işsizlik gibi, barınma ve yurt sorunları gibi, güvencesiz çalışma ve ifade özgürlüğünün eksikliği toplumsal barışı da doğrudan etkilemektedir aslında. İkinci olarak da gençliğe yapılan yatırım aslında geleceğimize yapılan yatırımdır. Ve üçüncü ki benim için de en önemlisi gençlerin hayallerini kıran değil, hayallerini büyüten bir vizyon taşımaktadır. Aslında bugün Gençlik ve Spor Bakanlığı var bildiğiniz gibi. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı olarak değil, yani gençlik sadece bir bakanlık işi değildir. Gençlik geniş anlamda katılım sürecine, demokratik katılım süreci olsun, her süreçte <clears throat> katkı sunan bir grup olmalıdır diye düşünüyorum ben.
Evet, harika. Vallahi çok heyecanla dinledim seni. Çok da güzel noktalara hızlıca değindin. Onun için detayları da birazdan dinlemek isterim.
Teşekkür ederim.
Peki, şimdi gençlik politikalarını aslında bize çok güzel bir şekilde anlattın. Bu çerçevede benim merak ettiğim, hani senin de konun aslında olan sosyal demokrat gençlik politikaları deyince ne anlamamız lazım?
Tabii ki sosyal demokrat gençlik politikaları aslında sosyal demokrasinin çıkış noktasında başlamaktadır. Sosyal demokrasi aslında adaleti, eşitliği, özgürlüğü ve dayanışma ruhunu barındıran bir siyasi ideolojiden ziyade bir felsefedir aslında sosyal demokrasi. Sosyal demokrasi temellerini Marksizm'den, yani Karl Marx'ın sosyalist anlayışından ve liberal anlayışın aslında bir bütünleşmiş hali gibidir. Yani fırsat eşitsizliğini yok etmeye çalışan, daha özgürlükçü eylemlerle ve bunları dayanışma ruhuyla temsil etmeye çalışan bir felsefedir aslında sosyal demokrasi. Sosyal demokrat gençlik politikaları deyince aklımıza sadece vaatler ya da seçim programları gelmemeli. Bir zihniyet, bir adalet anlayışı ve bir gençlik vizyonu gelmektedir. Sosyal demokrasi gençleri sadece oy potansiyeli olarak değil, toplumun gençleri toplumun eşit, özgür ve etkin bireyleri olarak görmektedir. Sosyal demokrat gençlik politikaları fırsat eşitliği, katılımcılık, dayanışma ekseninde olan bir anlayış politikalarıdır. Peki bu aslında sosyal demokrat gençlik politikalarının biraz alt başlıklarına değinmek istiyorum. Eğitim gibi olsun, kent katılımı gibi olsun. Başta eğitimden başlamamız gerekirse aslında sosyal demokrat eğitim parasız, nitelikli ve layık program içeren bir eğitim sistemini savunmaktadır. Sadece burs değil, barınma, ulaşım, beslenme gibi aslında insanların temel haklarını da sağlamakla mükellef olduğunu düşünmektedir sosyal demokratlar. Fırsat eşitsizliğini ortadan kaldırmaya amaçlar. En başta söylediğimiz gibi bu zaten sosyal demokrasinin ruhuna uygun ve kuruluş aşamasında en önemli kuruluş anahtarı diyebiliriz fırsat eşitsizliğini kaldırmak. Genç işsizliğe karşı biraz da istihdamı ele alalım isterseniz. Biraz hızlı hızlı geçiyorum ama altında birazdan.
Bence çok hızlı geçme. Çok hızlı geçme. Çok güzel konular. Ben misal sen ilginç bir şey söyledin.
Tamamdır.
O benim dikkatimi çok çekti. Dedin ki misal gençlik ve spor sadece bir bakanlıktan ibaret olmaması gerekiyor dedin. Onu biraz açar mısın rica etsem?
Evet, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve aslında yeni yönetim kurulu üyesi olduğum Genç Düşünce Enstitüsü'nde temelde savunduğu şeylerden ve sizin de referans aldığınız yazılarınıza bakarsanız aslında biz şunu savunuyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı ayrılmalıdır Türkiye'de. Çünkü gençlik ayrı bir müessesedir, spor aslında ayrı bir müessesedir. Yani gençlik ve sporu birleştirdiğimiz zaman gençliğin önemi biraz daha arka planda kalıyor gibi.
Peki misal Gençlik Bakanlığı ayrı bir bakanlık olduğunda hani senin görüşüne göre gençlerin kazanacağı hakları nasıl yorumluyorsun?
Hı hı.
Şöyle, Gençlik Bakanlığı ayrı bir bakanlık olduğu zaman bütçe kısmı olsun, şey kısmı olsun ve aslında Gençlik Bakanlığı şunu esas alacak. Gençlik politikaları üretme mekanizmasına, aslında karar alma mekanizmasına da gençleri de o sürece dahil etme sürecini başlatacak Gençlik Bakanlığı.
Harika.
Aslında gençlerin...
Umarım sen de o bakanlıkta başarılı bir bürokrat olursun. Biz de bir sonraki yayını orada yaparız, değil mi?
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Aslında anlattığımız gibi gençlerin biz demokratik katılımını savunuyoruz sosyal demokratlar olarak. Yani yarın liderleri olarak değil sadece, aslında bugünün de ortakları gençler. Ve biz bu mekanizmalarla beraber gençliğe daha çok demokratik katılımı sağlamak mükellefiz. Gençleri sadece toplumsal veya sosyal olaylarda değil, gençlerle masada oturduğumuz zaman gençlerin talepleri ne diye dinlememiz gerekiyor. Aslında gençlik de istediği bu. Gençlik enerjik bir aslında gruptur. Ve bu enerjilerini de yapmak istediklerinde karar alma süreçlerinde kendileri de ifade ederek belli bir katkıda bulunmak isteyen bir gruptur aslında. Birazdan aslında gençler apolitik mi politik mi onlara da değineceğiz. Sosyal Demokrat Gençlik Politikalarından.
Evet. Yani misal hani temsil dedin, bu temsil noktasında mesela benim en çok merak ettiğim hususlardan birisi, hani sen de bir gençsin ve siyasetle uğraştığını da hem ben hem de bizi seyredenler biliyorlar. Yani bu noktada sence yeterince bir katılım var mı veya gençlere siyasette görev almak istediklerinde katılım mekanizmaları açık mı?
Şu an için teşekkür ederim bu güzel kıymetli sorunuz için. Aslında bu da Türkiye'deki gençlerin en önemli sorunlarından birisi. Gençler gerçekten temsiliyetini sağlayabiliyor mu yeteri kadarıyla?
Hı hı.
Şimdi aslında biraz süreçlere bakmamız gerekiyor.
Bunun cevabı sende sevgili Mert. Senden onu duymak istiyoruz. <chuckles>
Süreç aslında baktığımız zaman en basitinden parlamentomuza bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
Hı hı.
Yani 600 vekilden kaç tane genç vekilimiz var? Gençlik temsiliyeti, yani gençliği temsil eden vekil var. Toplam 5 tane aslında 600 kişiden 5 tane genç milletvekili var. Ve bunlar da aslında yıl geçtikçe yani yıllanıyorlar ve gençliklerini de kaybediyorlar aslında. Çünkü 18-30 yaş arası genel bir tanımımız var bizim gençlik üzerinden.
Değil mi?
Ancak parlamentoda maalesef 120'de bir temsiliyetimiz var. Son yerel seçimlerde de özellikle belediye başkanları olsun, belediye meclis üyelerinde Cumhuriyet Halk Partisi nezdinde gerçekten sağlam bir gençlik temsiliyeti ortaya konulmuştur. Ancak maalesef bu da yeterli değildir.
Hı.
Bunun daha da artış göstermesi gerekiyor önümüzdeki süreçlerde. Yani gençlik dediğimiz gibi yarının liderlerinden ziyade bugünün ortaklarıdır.
Evet. Çok güzel. Peki misal hani sosyal demokrat politikalar nazarında sence bu gençliğin önündeki temsil bariyerini nasıl kaldırabiliriz?
Şöyle, sosyal demokratlar zaten gençliğin yani bir vizyon gençlikle alakalı bir vizyon ortaya koymak istiyor. İşte aynı eğitimden bahsettik. Eğitimini sağlamak zorunda. Devlet eğitimini, gençlerin istihdamını, yani barınma sorunu vesaire burs olarak değil sadece. Maalesef Türkiye'de bu hani belli bir miktar burs veriliyor. Bu yeterli olarak zannediliyor. Ancak bunun bir barınma sorunu var, bir beslenme sorunu var. Aynı şekilde sağlık sorunları. Yani gençlerin sağlık sorunlarını da aslında devlet bakmakla mükellef. Sosyal demokratlar tam bunu savunuyor. Yani önündeki engeli sosyal demokratlar olarak katılım mekanizmalarına daha çok ortak ederek. Yani bu siyasi partiler açısından olabilir, sivil toplum örgütleriyle beraber olabilir, kent konseyleriyle beraber olabilir. Yani aslında birden fazla karar alma mekanizması var. Ancak maalesef şu anda Türkiye'de bunlar gençlik temsiliyeti açısından yetersiz değildir.
Vallahi sevgili Mert, senden duyunca biraz karanlık bir tablo gibi çıktı. Yani barınma sorunu olan, burslar yetersiz, büyük sorunlar var.
Yok. <laughs>
Yani diyorsun ki bizim seni seçtim konuklarına, ya gençler hani bir şeyler yapmak lazım yoksa bizim temsil hakkımız tamamen gidiyordu. Doğru mu anladım?
Aslında burada sosyal demokrasinin kilit anahtarlarından olan dayanışma ilkesi çıkıyor.
Evet.
Yani biz ne kadar dayanışarak mücadele edersek ve aslında bu sorunları sorun olarak bırakmak yerine çözüm odaklı ilerlersek gençlik olarak yapamayacağımız aslında hiçbir şey yok. Evet, mevcut olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin mevcut hükümeti gerçekten hani zorbalıklarla vesaire şey yapıyor. Ama biz bunu sandık önümüze geldiğimizde de aslında sandık önümüze gelmeden dayanışarak, mücadele vererek, sandıktan da güzel bir sonuç çıkartarak Türkiye'yi umuyorum ki sosyal demokrat bir iktidara kavuşturacağız.
Evet. Evet, çok güzel bir söylem ve bunun için de mücadele ettiğini de biliyorum. Emeklerine sağlık. Peki şöyle bir soru sormak istiyorum. Yani temsil dedik ya, biraz temsili konuşalım. Şimdi biliyorsun ki çeşitli siyasi partilerde ön seçim ve atama gibi formülasyonlar var.
Evet.
Özellikle de sosyal demokrasi noktasında konuştuğumuz için akla ilk gelen parti Cumhuriyet Halk Partisi oluyor şu an. Tüzüğünde de resmi olarak kendini sosyal demokrat tanımlayan.
Evet.
Bu noktada baktığında sence gençlik kotaları nasıl olmalıdır? Doğru kullanılıyor mu? Düşüncen nedir? Hani bir genç olarak.
Şimdi şöyle, aslında sosyal demokrat partilerin özelinde programları vardır, örgütü vardır ve aslında örgüt dediğimizde de aklımıza ilk olarak ön seçim gelmelidir.
Evet.
Çünkü yıllarca siyasi mücadeleyi veren ve gerçekten çok başarılı siyasetçiler aslında kendilerini örgüte emanet ediyorlar ön seçimde ve ön seçimde de örgüt hakkını vermeye çalışıyor.
Evet.
Dediğiniz gibi kotalar var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de kota var. %33 cinsiyet kotası ve %20 gençlik kotası olmak üzere iki ayrı kota uygulanıyor.
Ancak %20 kotası da yeterli değil bana göre. Bence gençlik kotası %33 olmalı. Cinsiyet kotası da %50 %50 olmalıdır bana göre. Çünkü temsiliyet eşitliği açısından bu son derece kıymetlidir. Ama sadece kotalara bağlı olarak değil.
Evet, yani.
Biliyorsunuz şimdi Türkiye'de işte bir seçim sistemi var, milletvekili seçimi ve belli bir sıralamalara göre aslında o vekiller o ilden bir milletvekili olarak çıkıyorlar. Burada da önemli olan husus şudur. Tamamen ön seçim olmalıdır. Ben atamaya karşı olan bir insanım. Çünkü atamada şu oluyor. Aslında gençlik kotasını kullanırken gençler genelde son sıralarda oluyor. Yani seçilmesi çok da mümkün olmayan yerlerde oluyor maalesef. Ama ön seçim olduğu zaman aslında örgüt gençlere bir yetki veriyor. Biz bunu son 2024 yerel seçimlerde CHP'nin belirli yerlerde yaptığı ön seçimlerde çıkan genç arkadaşlarımızda, yani gençlik kotasından ziyade gerçekten
Belediye seçimlerinde değil mi?
örgütün güvenerek oy verdiği gençler bugün büyükşehir meclislerinde olsun, ilçe meclislerinde olsun, il meclislerinde olsun temsil etmektedirler.
Evet. Yani gayet güzel bir yaklaşım. Yani ben de burada aslında dediğine şöyle güzel bir yorum yapayım. Avusturya'da biliyorsunuz ki Sosyal Demokrat Parti'nin kurultayı oldu ve 100 yıl sonra ilk kez bir kadın genel başkanları var. Avusturya Sosyal Demokratlarının. Yani burada da aslında bizlerin savunucusu olduğumuz %50-50 cinsiyet temsiliyetinin ne kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Tam cinsiyet demişken, temsil, katılım demişken bizim enstitü genel sekreterimiz yayına gelmiş. Dilay Sayar da iyi yayınlar diyor bu vesileyle. Yani böyle önemli, kritik bir noktada ben de buradayım dedi. Onun için Sayın Genel Sekreterimize de buradan selamlarımızı yolluyoruz. Umut ediyoruz ki Sayın Genel Sekreter de devam eder takibe. Şimdi soru istediğim şu, yani güzel konuşuyoruz, temsildi, sorunlardı, bunlar aşikar zaten. Peki anayasa boyutunda, yani yasalar boyutunda gençler memnun mu hayatlarından veya gençler bu noktada ne düşünüyorlar? Yani anayasa temsiliyetinde gençlik var mı? Hadi bir de konumuz anayasa ya, yani tekrar gündeme geldi anayasa.
Evet.
Kuvvetle muhtemel Eylül-Ekim gibi de güçlü bir anayasa söylemiyle tekrar sahalarda olacak birileri.
Evet, aslında bir yani erken seçim <laughs> vaadi, yani umuduyla gittiğimizde umarım bir anayasa değişikliği sürecine girmeyiz.
Değil mi?
Özellikle bu mevcut iktidarla beraber. Aslında ben de bir hukukçu olarak aslında kanayan yaramız anayasa madde 58. Yani
Evet.
anayasada gençlik tek bir maddede temsil ediliyor.
Peki bu anayasa madde 58'i isterseniz okuyayım. Hani iki fıkralı zaten çok uzun bir madde değil. Anayasa madde 58'in başlığı gençliğin koruması olarak başlıyor. Ve devlet istiklal ve cumhuriyetimizin emanet edildiği gençlerin müsbet ilmin ışığında Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda ve devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü ortadan kaldırmaya amaç edinen görüşlere karşı yetişme ve gelişmelerini sağlayıcı tedbirler alır. Aslında devlet burada gençleri koruyor. Yani aslında koruma sorumluluğunu da alıyor.
Hı hı.
İkinci fıkrasında da şundan bahsediyor. Devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır. Aslında bu maddeyi okuduğum zaman her zaman bir ikinci fıkrada gülme <laughs> tutulması yaşıyorum. Şundan dolayı. Yani devlet sadece bu maddede koruma altına alıyor gençleri. Herhangi bir demokratik katılım mekanizmasına yönlendirmiyor. Herhangi bir ekonomik, sosyal, kültürel, mali koruması yapmıyor. Sadece hani sanki Türk gençleri biraz hani böyle düşkünmüş, hani bir bağımlılıklara teslim olmuş gibi devlet bunu koruma altına almaya amaçlıyor.
Evet.
Ancak gençler bugün laik eğitim sisteminde, özgür eğitim sisteminde, fırsat eşitsizliğinin giderildiği bir eğitim sisteminde eğitim görmek istiyor. Gençler istihdamın sağlandığı kamusal araçlarla beraber istihdamın sağlandığı staj sömürüsüne karşı hak ettiği değeri görmek istiyor gençler. Yani aslında baktığımız zaman anayasa madde 58'in ne kadar yetersiz olduğunu görmekteyiz. Ve anayasa madde 58'in de bu çerçeveler altında da tekrardan bir güncelleme gelmesini savunuyoruz.
Peki bu güncellemeyi nasıl yorumluyorsun? Yani buradaki güncellemeden kastın nedir?
Yani şöyle aslında anayasa madde 58'de bu koruma, tabii ki devlet gençlerini korumakla mükelleftir. Bu hani dünyanın birçok ülkesinde de böyledir. Belki de hepsinde böyledir. Bu iyi bir şeydir.
Hı hı.
Ancak gençlerin ihtiyaçları ve haklarının korunmasında devlet sorumluluğunu ortaya koymuyor. Yani gençlik temsiliyetinde aslında yetersiz olmasının sebebi de biraz da bu. Aslında devlet bunu da korumuyor. Gençlik karar alma mekanizmalarında yer almak istiyor. Ancak bundan dolayı da siyasi partilerde gerek işte yerelde olsun daha fazla temsil için adımlar atılması gerekli ve devletin de gençleri bu yönde ekonomik olarak, sosyal olarak, kültürel olarak koruması ve geliştirmesi gerekmektedir. Anayasa madde 58 güncellendiği zaman.
Yani benim hani merak ettiğim şu, madde uygulanmıyor, hani Anayasa 58'in o korumacı maddesi uygulanmıyor olduğundan ötürü mü sen biraz şikayetçisin bu noktada?
Hayır, eksikliğinden dolayı.
Ne eksik misal, hani izleyicilerimiz de doğru anlasın diye diyorum.
Yani şöyle, devlet gençlerin ekonomik olarak,
Hı hı.
sosyal olarak, kültürel olarak ve mali olarak da korumakla mükellef.
Yani sadece belli bağımlılıklardan ya da belli zararlı alışkanlıklardan dolayı değil. Tam tersi gençlerin de bu konularda elinden tutması gerektiğini düşünüyorum ben. En basit tabiriyle söyleyeyim.
Dolayısıyla temsil hakkı vermesi istiyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Eşitlikle, yani eğitimde eşitlik, sağlıkta eşitlik, belki bunlar da değişim talepleri arasında yer alabilecek.
Yani katılımını artıracak, yani demokratik katılımı artıracak, karar mekanizma süreçlerini alacak bir şeyler de eklenebilir maddeye. Örnek veriyorum. Sivil toplum örgütleri aslında Türkiye'nin bel kemiklerinden birisi. Çünkü sivil toplum örgütleri aslında aynı sorunları yaşayan farklı insanların bir araya gelerek o sorunu çözmeye çalıştığı yerlerdir sivil toplum örgütleri. Aynı şekilde bugün gençlik meclisleri, bugün siyasi partiler aslında gençlerin sivil toplum örgütlerinde yönlendirilmeleri eğitimden başlamalı. Maalesef ki Türkiye'de biraz siz de hatta hakkında yazı yazdınız. Maalesef bir etki ajanlığı yasası <laughs> süreci vardı.
Değil mi?
Aslında şu an mecliste görüşülmüyor ama tekrar gelmeyeceği anlamına da gelmiyor.
Değil mi? Yani o kadar yoğun bir meclis gündemi var ki her an her şey gelebilir gibi duruyor. Yani hatta bugün sevgili Miraç'la çevre yasasını da konuşacağız biraz. Onun için orada da bakalım meclis gündeminde neler var, mecliste neler konuşulacak, onları da dinleme fırsatımız olacak bu vesileyle.
Evet.
Peki sevgili Mert, yani benim merak ettiğim diğer husus bir şey de hani sen biraz kent konseylerine değindin ama hafifçe değindin.
Evet.
Yani güçlü gençlik meclisi, güçlü kent konseyi, bunlarla alakalı düşüncelerin nelerdir?
Şöyle aslında kent konseylerinin ortaya çıkışı belediye mevzuatında yer alıyor.
Hı hı.
Yani aslında kent konseyleri belediye mevzuatında yer almasına rağmen bağımsız bir yapıdır.
Hı hı.
Ancak kent konseyinin kararları aslında belediye meclisine tavsiye niteliğinde gittiği için aslında ilk görüşülen konulardır belediye meclisinde. Ve kent konseyleri kentin karar alma mekanizmasında son derece önem arz etmektedir.
Evet.
Çünkü insanların yani en kolay ulaşabileceği yer kent konseyleridir. Hatta kendi çevremden örnek verebilirim.
Hı hı.
Bunu daha da kolaylaştırma açısından Çankaya Kent Konseyi bugün semt meclisleri açtı birçok semte. Ve aynı zamanda gençlik meclisi birçok ilde ve ilçede de gençlik meclisleri mevcuttur.
Evet.
Bunlar yani genç arkadaşlarımız kolayca bu sürece dahil olabiliyorlar. Benim de şöyle bir fikrim var, benim de böyle bir proje fikrim var ve ben yaşadığım yerde bu projeyi hayata geçirmek istiyorum diyor. Ve en kolay gidebilecekleri yer de kent konseyleridir. Aslında kent konseyleri demokratik katılımın son derece mühim olduğu ve en önemli bana göre de hani her zaman deriz ya siyaset mahalleden başlar.
Tabii.
Aslında kent konseyleri de mahalleden başladığı için son derece önem arz etmektedir.
Evet. Peki bu mahalledeki temsiliyet yüksek mi? Yani veya gençler misal bu mahalle meclislerinde veya İlçe kent meclislerinde neler yapıyorlar? Gençlik meclislerinde. Yani şu ana
Şöyle, gençlik meclisleri aslında gençlerin sorununu baz alan, aslında genç anketler yoluyla olmak üzere, sosyal medya üzerinden olsun, gençlerin sorunlarını belirleyerek bunun için eğitim programları olsun, projeler olsun, yani bunlarla aslında gençlerin de karar alma mekanizmaları sürecine alarak daha da sorunlarını geliştirmeye yönelik projeler yapmaktadır. Gençlik meclisleri aslında bugün katılım açısından hani yüzde olarak tabii ki bilmiyorum ama bence yine yetersiz. Biraz da Türkiye'nin mevcut şartlarından dolayı aslında siyasi partiler olsun, sivil toplum örgütlerinin olsun, bunun gibi yapılara gençlerin katılımı maalesef ki çok az. Yani bir teşvik etme durumu yok, bir korku şeyi var ve ifade özgürlüğü özellikle kısıtlandığı bu zamanlarda maalesef ki gençler biraz daha antipati bakma durumuna girebiliyor böyle şeylere.
Evet. Evet. Yani çok önemli bir husus çünkü mahalle temsiliyeti ve en önemlisi kent temsiliyetinin olduğu bir yerde, yani bence kent konseylerinin bir sonraki etabı olan belediye meclisine de kadro yetiştirecek de bir alan diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Tabii ki.
Yani orada pişip ondan sonraki süreçlere dahiliyeti olacağına inanıyorum.
Aslında liyakat esası diyebiliriz buna.
Değil mi?
Burada bir dönem, iki dönem yer alan özellikle genç arkadaşlarımızdan bahsediyorum. Aslında önümüzdeki dönem burada verdikleri emekler sayesinde ve biraz da hani az önce ön seçimden bahsettik. Örgüt de zaten herkesin emeğini görüyor, şey yapıyor ve hakkını teslim ediyor.
Evet. Yani çok önemli. Değerli izleyiciler, sorularınız olursa chatten de bizle paylaşabilirsiniz. Memnuniyetle sevgili Mert'e o soruları yansıtırım. Evet sevgili Mert, peki günün sonunda Türkiye'nin yarınına yönelik gençlik politikaları babında vereceğin mesaj nedir?
Şöyle, sosyal demokrasinin en önemli temsilcisi Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ve aslında gençlik noktasında da Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'dır. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları 72 yıl önce kurulmuş, 2 Mart 1953'te kurulmuş. Belki de Türkiye'nin, hatta belki de değil Türkiye'nin en köklü ve en eski gençlik örgütüdür. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütü DP'nin işte zamanında DP'nin o popülist söylemine karşı, yani yeter söz milletindir söylemine karşı ortanın solu hareketiyle beraber Suphi Baykan ve arkadaşları bütün Türkiye'de örgütlenerek bu partide bir genel başkan çıkardılar. Bülent Ecevit. Aslında o Demokrat Parti'nin zorlu, baskıcı, hatta tahkikat komisyonları diye bir süreci var. Aslında Demokrat Parti'nin son sürecinde. Biz burada Turan Emeksiz'i de şehit olarak veriyoruz.
Evet.
Tahkikat komisyonları muhalefetin sesini susturmaya çalışan Ve tamamen muhalefet partilerini yok etmeye çalışan bir komisyondu. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütü bir örnek bir örgütlenme modeliyle beraber bunu engellediler Türkiye'de. Ve aslında Bülent Ecevit çıkıyor ortaya. Ortanın Solu Hareketi'nin en önemli temsilcisi. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı çıkartıyor. Aslında en umutsuz olduğumuz yerlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışmalarına bakabiliriz. 1977 seçimlerinde mesela Ali Dinçer Ankara Belediye Başkanı oluyor. Daha 30 yaşındayken. Aslında çok da uzağa gitmeye gerek yok 77 gibi. Sonra 31 Mart'ta da birçok genç belediye başkanımız ve genç belediye meclis üyemiz oluyor. Aslında evet, şu anda Türkiye bir karanlığa batmış gibi gözükebilir. Ancak umut her zaman vardır. Gençler oldukça umut her zaman vardır. O ünlü bir Atatürk'ün sözü vardır. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır der. Ve Kemal Tahir de aslında devamında da ekliyor. Kuvva bire kırılana kadar umut vardır. Siz kendinizi son Kuvayi Milliyeci olarak görüyorsanız, son şeyi görüyorsanız umut her zaman vardır. Yani aslında bugün evet ifade özgürlüğümüz kısıtlanıyor. Fikirlerimizi açıkça şey yapıyoruz. Arkadaşlarımız maalesef 19 Mart darbesinden sonra da bugün halen zindanlarda yatmaktadır. Ailelerin yanında tatillerinde geçememektedirler. Aslında biz bunları gördükçe daha çok dayanışarak, yani sosyal demokrat <laughs> bir parti olarak dayanışma ilkesini daha güçlü tutarak ve daha güçlü gençlik politikalarıyla beraber bu iktidarı yıkmamamızın herhangi bir şeyi yoktur. Ama önemli olan bizim bu konuda birleşmemizdir.
Evet, bayağı çok teşekkür ederim. Bu arada Mehlika Güven de bir zafer işareti yollamış. Biz de kendisine dahiliyeti için teşekkür ederiz. Yani senin ifade ettiğin gibi mücadele ruhumuzda var. Kuvayi Milli anlayışıyla mücadelemiz dünden bugüne, bugünden de yarına ışıldayarak dalga dalga devam edecek. Sevgili Mert, öncelikle bu kıymetli bilgileri bizle paylaştığın için çok teşekkür ederim. Başta sana ve tüm Seni Seçtim takipçilerine bu kıymetli pazarı da bizle olmayı tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, son sözünü alalım Mert, ondan sonra da yavaşça vedalaşalım.
Son sözüm, asla umudunuzu kaybetmeyin. <laughs> Biz beraber dayanıştıkça, beraber mücadele ettikçe yıkamayacağımız bir engel yok gençler olarak. Ve daha çok sivil toplum örgütlerinin olsun, karar alma mekanizmalarına gençler olarak daha çok katılmalıyız. Daha çok sesimizi şey yapmalıyız, çıkarmalıyız. Bunun için de daha çok mücadele etmemiz gerekiyor. Daha yolun başındayız. Umuyorum ki bu iktidar gençlerle gelecek. Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederim. Biz de burada Yarının aslında liderleri, bugünün ortakları olarak çok güzel bir paylaşım yaptın. Teşekkür ederim. Tüm geçmişten gelen başta Ali Dinçerler olmak üzere, Bedri Baykamlar olmak üzere, Suphi Baykam olmak üzere ve tüm sosyal demokrasiye gönül adamış yol arkadaşlarımıza selam ediyor ve sosyal demokrasiyle kalın efendim diyoruz.